Kasım bin dokuz yüz seksen üç. Soğuk Savaş'ın en gergin dönemlerinden biri. NATO, her yıl yaptığı rutin bir askeri tatbikatı başlattı. Able Archer seksen üç. Ama bu kez tatbikat sıradan değildi. İlk kez gerçekçi nükleer saldırı simülasyonları, kodlu mesajlar, liderlerin yer değiştirmesi ve nükleer silah kullanımı senaryosu devreye sokulmuştu. Sorun şuydu: Sovyetler Birliği bunun bir tatbikat olduğundan emin değildi. Aylar önce A B D Başkanı Ronald Reagan, Sovyetleri Şer İmparatorluğu ilan etmişti. Pershing iki füzeleri Avrupa'ya yerleştirilmişti. Sovyet lider Yuri Andropov ağır hastaydı ve Batı'nın ani bir ilk saldırı hazırlığında olduğuna inanıyordu. Sovyet istihbaratı alarma geçti. Doğu Almanya ve Polonya'daki nükleer silahlar hazırlandı, bombardıman uçakları pistlere çekildi, füzeler ateşlenme pozisyonuna alındı. Dünya bunu bilmiyordu. Amerikan tarafı ise hiçbir şeyden habersizdi. Tatbikat planlandığı gibi devam etti. Ta ki NATO'nun nükleer silah kullanma aşamasına gelmesine kadar. Son anda Sovyetler saldırının gerçek olmadığını fark etti. Tatbikat sona erdi. Ama yıllar sonra açılan belgeler gösterdi ki, dünya, Küba füze krizinden bile daha sessiz ve tehlikeli bir nükleer eşiğin kıyısına gelmişti. Bu bir savaş değildi. Ama insanlığın en büyük yanlış anlaşılmalarından biriydi.